Selam oyun severler. Bugün sizlerle sumo güreşi simülatörü oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu an yine Twitch'te canlı yayındayız. Sen de bu oyunları canlı canlı izlemek istiyorsan yorumlara bıraktığım linkten yayınlara gelmeyi unutma. Hi YouTube, hi. Sen de gel yayınlara, sen de hi YouTube dersin. Girdik. Ee, bu mu? Ben bu muyum? <laughs> Ben nasıl bir şeyim ya böyle? Nasıl bir cılızım ben ya? Şuna bak. Start wrestling. Bununla mı güreşeceğiz abi? Bu ne? Bu ölmüş bitmiş. Bundan güreşek hadi. Aa, push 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 push. Aha, ittir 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 ittir. <laughs> Ya adam ölmüş zaten ya. Adam ölmüş. Biz adamı yeniyoruz ya. Bak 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 bak. Aha, ittiriyorlar. Bak hele bak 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 bak. Millet birbirini nasıl ittiriyor. Eat some food to get bigger. Evet, yemek yememiz lazım. Şu an noobuz değil mi? Yemek yiyelim. Use. Yemek her yediğimde ha, ağırlık geliyor. Tamam, güzel. Her yediğimde ağırlık geliyor. Gayet iyi. There are one percent falan. Your legs to be more sta sta stable. Stabil, stabil, stabil. Train your legs. Ha, kilo alacağız. Ondan sonra burada bacak çalışacağız. Tamam, çalış. <coughs> Sumocu olduk iyi mi ya? Sumocu olduk, sumocu. Bak üstümüz şişti. Train your arms to push harder. Bak şimdi kollarını. Oo bak, kilo alma var. Kol var, bacak var. Tamam. Şimdi kol çalışacağız. Bu değil. Şundan mı çalışacağız? Nasıl çalışıyorsun kol? Iy, ne kadar iğrenç de bir göbeğim var benim ya. Iy, benim çok iğrenç bir vücudum var şu an. <laughs> Çok kötü. Çok kötü bir vücut tipimiz var. Niye böyle iğrenç olduk biz ya? Iy. Would you like to purchase disable pop-ups? Yok. No. İstemem. Use wins to train faster. Tamam. Jump to release. Ne oldu şimdi? V I P var mı? Ha, V I P var mı? Huge bilmem ne pets, Game Pass'larda ne var? Super Auto Battle. Double, Double Mass. Genelde böyle oyunlarda V I P olur ama böyle yok galiba şu an. Wins, Game Pass, Double Legs, iki x. iki x Workout Speed. Pop-ups. Tamam, subs. Abi biz zaten üyeyiz yani. Bir de buraya mı üye olduk aylık? Neyse tamam, şimdilik bir şey yok. Gel, kimle yarışacağız? Kimle yarışayım? Dur, benim üç yüz yetmiş dört gücüm var. Bu bir. Bu yirmi beş. Yok. dört yüz, gel ben seni alırım. Gel. Gel ben seni alırım. üç, iki, bir. Ha, ben seni alırım. Ha. Ne oldu? Ne oldu kral? <laughs> Öyle yemek yemeyle olmuyor. Öyle yemişin yemişin yani sıkıntıya girmişin. Şimdi bununla petler ha on beş. on beş ile açılıyor. Bir tane yumurta aç bakayım. Ne geldi? Rare. Cat, cat rare mı? Cat rare mı? Ödülümüzü alalım. Cat de bayağı rare'mış ya zaten. Ha, kesin de rare'mış ya. He, nerede benim petim? Şu ne? Ha, pets. Tamam. Şu ne? Teleport. Şu promo kod. Aa, promo kod var mı ya? Promo kod bilen var mı?
Promo kod olursa iyi olur. O zaman şimdi biz ne yapacağız değil mi? Aa, A F K zone ne? Dur bakayım. Ben nereye attı bu ya? Aa, Premium users get iki x word. Premium user, ben premium user ama e, Roblox'un premium muyum ben yani? E, çıkmak isterim. Roblox'un premium'uyum ben. Premium'uyum ben. Heh. Konuşamadım. <laughs> Roblox'ta premium'um. Oyunun içinde de mi premium var? Oyunun içinde premium görmedim ki ama ya. Claim abi. Ben niye görmedim oyunun içinde premium? Bak pets. Premium on pet slot, pet slot, pet slot, envanter, luck, huge, e, large candy, auto battle, mess falan filan. Pop-up'lar var. Winpack, iki x potion'lar var. Olmadı. on bin, on bin K likes, on K likes yazayım. Dur. Nereden yazıyorduk ya şu ha. on K likes. Böyle bir şey değil ya, bu yalan. on yalan yalan, promo kod yok. V I P Game Pass. Abi Game Pass şu mu acaba? Yo, bunlar değil. Bunlar V I P değil ki. Wins Subscription. Bu ne? Ha, şu an diyor senin ülkende diyor. Yoktu ki öyle bir şey. Neyse biz çalışak ya, biz yeter. Yeter, nerede o? on bir tane şeyim var. yüz yirmi. Bu kim? Bu kim? Bu yirmi beş. Buna kaç? iki nokta beş K. Tamam. Beat the boss, pay ten K wins to unlock. Tamam, şimdi oto çalışma yok mu ya? Hep olurdu böyle oyunlarda. Infinite Farm, Pet Index. Ha, şu ne kutu? Aha, vay. Şeker aldım, iki K şeker aldım ama neye yar- yarayacak acaba? Neyse biz bir yiyelim. Bunu yiyemezsin diyor. Bunu yer misin? Bunu da mı yiyemiyorsun? Abi o zaman şunu bir ye. Oh, bir şuşilerimizi yiyelim ya, değil mi? on K likes. yüz K likes. Dur bakalım. No. yüz K likes. Confirm. Promo kod yok. dört yüz dört yüz required. Şunu yesek. Ya bura daha iyi abi. otuz iki veriyor. Bu kaç veriyordu? on altı veriyor. O zaman şu. Şunu yiyemiyoruz ki. Tamam. Şurada birazcık yiyelim. Birleşik deneyelim. yüz K likes. on K likes. Olmuyor. <laughs> Olmuyor. Videodayız tabii ki. Tamam, bir K oldu. Yiyebiliyor mu? Hala mı yiyemiyorsun ya? Mes. Mes dediği şu herhalde değil mi? Aynen. Tamam, şimdi bunu yiyebiliyor mu? Aha, yiyor. E artık daha büyük sushi'ler yiyor. Tamam, on K likes. Tamam, büyük yazalım. Seni mi kıracağız? Olmuyor. Boşluk bırakalım. Olmuyor. Olmuyor. Neyse biz böyle takılalım ya, devam. Tamam, iki K bacakları yok. Gövdeyi genişlettik. The Oyakata comes every weekend to train your how to equip one more pet. Oo, her hafta bir tane daha fazladan pet takman için şey geliyormuş, biri geliyormuş. Oyunda on bin likes olmuş. Tamam, şuradan bacak çalışalım. otuz, yüz yirmi dört. Tamam, güzel, bacak çalış. Mesela böyle çalışma alanlarında normalde şey olurdu. V I P yer olurdu ama bunda yok demek ki. Burada olmadığına göre o yok. A S A S. V I P yer olsaydı yani oyunun V I P'si var derdik ama yokmuş. There are beer win presents falan filan diyor. Tamam.
Bacağı da az bir iki K yapalım. Şu an gücümüz kaç bizim? O üç yirmi yedi, üç otuz bir. E güzel. Çok iyi artıyor. Şunu yap. Yapamıyorsun değil mi? Tamam, biraz bu. Sumo abi promo. Aha bacaklar. Abi üst genişlemiş de bacaklar hala tırt ya. Use wins to faster. Aa, ne oldu ya? Winlerimi harcadım. Use wins to train faster. Use üç. Her çalışma için üç üç veriyorsun daha çok. Baba baba şişme, şişkoya bak. Bak hele bak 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 bak. Şuna bak şuna şuna. Dombili'ye bak. Aha yendi Dombili'yi. <laughs> Dombili'yi yendiler. Tamam, bizde dört otuz altımız var. Gel bakayım kral. yedi, bir, dört yüz, iki buçuk. Gel kral. Ya ben seni yenerim ki gözlük. Gel. Yapıştır. Hadi bakayım. Yallah. Kol bacak çubuk. Aynen öyle. Çubuk olmuş çubuk. Şunu yenebilir miyim ya? Ben bunu da alırım gibi dur. Dur bakayım. Harbi diyorum yendik. <laughs> Abi dört nokta kırk bir K total strength var ama şey recommended mesela önerilenler işte neydi bu? yedi K öneriyorum diyor ama yok, biz dört K ile aldık bunu. Yani çok da mesele değilmiş yani. Hop şişko, bay şişko. Yemişin yemişin hiçbir şeye de yaramamış. <laughs> Hadi bakalım. Hop bir daha. Abi naş. Bunlar tırt abi, bunlar tırt çıktı ya. No. Dur şey nerede? Pet nerede ya? Pet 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 pet. Heh şurada. Pet pet pet. Ee, üç x on beş. Şöyle üç tane aç diyeceğim. Şimdi Robux isteyeceksin değil mi? Aynen ya. Aç bir tane. Claim gift var. Claim canım benim. Shiba çıktı. Dur bakayım Shiba. Shiba dandik ya. Abi şunlardan çıksa çok iyi olur. Domuz falan çıkması lazım. Evet. Kedi. Spot hep. Aha. Domuz çıktı. Domuz. Domuz çıktı. Promo söyleyeyim for this game. Yes söyle. Yes for this game. Promo söyle bana. Goldfish çıktı. Shiba çıktı yine. Dur bakayım petlere. Equip best. Bir tane mi takabiliyoruz? Upgrade dedik ama. Upgrade desek need to upgrade üç. Abi bir tane pet takabiliyormuşuz. Hayda. Bir tane olmadı ya. Kötü oldu. Şöyle üç beş tane olaydı iyiydi. Dur, seri seri birkaç tane daha açalım bari, iki bir tanesini combinelayalım orada. Şey olsun ya. Limited time offer ne? Ne bu? Holiday deal. Only available during the holiday. Buy this pack to get huge coin pack and five x of each potion for only two Robux mu? Ama burada on, on dokuz Robux diyor. Ver hadi. on dokuz Robux diyor. For two Robux diyor. E ver hadi. Ne verdin? No. <laughs> Ne geldi bana? Claim. Hani? Potion mu? Oo. iki x win luck potion. iki x arms, iki x mass. Neyse tamam. Şimdi petlere git. Pin workout mu abi? Pet almalıymışız ya. Pet almalıymışız. Dur bakalım, Winter Event diye bir kod söylemiş. Winter Event.
Promo code not found. Winter event olmadı. T H X iki bin beş yüz kod varmış. T H X iki bin beş yüz. You have already... Hah! Sonunda bir, bir kişi doğru söylemiş yani. <laughs> Bir kişi doğruyu söylemiş. T H X bin beş yüz de olabilir. Doğru. Mantıklı. Tamam, şimdi claim şunu alalım. Legs. Yes. Tamam ya, şunları bir parçalayak ya. Bunlar kimmiş ki? Gelsin bakayım. Şu an şunları up-, upgrade'le bakayım. Ne oldu şimdi? üç yetmiş beş. O zaman equip best şu daha iyi oldu. Tamam. Ee, bir sonraki dünya için ne lazım? on K wins. Tamam. O bizde iki yüz elli K win. Bir şey diyeceğim, ne ara oldu ya iki yüz elli K? Yes. You have not beaten the monster Master Sumo. Master Sumo bu mu? La gel kral. Ya gel ya gel. Ben seni hemen şimdi var ya indireceğim hemen. Tak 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 tak. Aaaa! <laughs> Ne oldu ya orada? O niye öyle oldu ya? beş yüz strength. beş yüz strength öyle yazılmıyordu ki ya. Neyse. Abi niye öyle oldu? Bir şey diyeceğim. Burada peki en hızlı çalıştıran ne acaba? Şu değil. En hızlı ne çalıştırır bizi? dört altmış beş, dört yetmiş iki. Abi en hızlı ne çalıştırır ya? Tık. Dur bunu bir bırak bakayım. Markette bana ne gösteriyorsun kral ya? Ne var markette? Tamam şunlar var işte, anladım. Kol mu acaba en hızlı çalıştırıyor ki? Yani çalışma süresi aynı gibi ya. Çok aynı şeye geliyor gibi. altı altmış üç. Limited offer'ımızı aldık zaten. Huge wins yüzde yetmiş bir normal price yüzde yetmiş bir normal price instant ticket iki yüz elli bin win. Biz acaba win mi satın aldık ya? Galiba win satın aldık ya. Biraz da ne çalışalım? Ağırlık çalışalım. Şöyle bir nokta iki K. Bura kaç K lazım? Tamam, burada bir yemek ye bakayım. Bak yemeği daha yavaş yiyor sanki. Sanki bacak daha iyi gibi ya. Genelde böyle oyunlarda hepsini çalışmazsın. Bacak bence daha iyi gibi ya. Yani bacakla kol bence aynı. Şu an kaç strength oldu? Ha, sekiz doksan, gel bakayım. O kaçtı ya o? seksen dört mü? Ya kral ne anlatıyorsun bana ya? <laughs> Acaba oto... Aa dur. Mouse'un makrosunu açsam yenebilir miyiz ki ya bunu? Bir saniye, mouse makrosuyla deneyeceğim. sıfır milisaniye ile ben bas dediğimde basmaya başla. Mouse makrosuyla deniyorum. Hazır mıyız? <laughs> Mouse'un makrosu var ya şu an bak. Hadi ittir. Çok kafa kafaya kaldık ya. Ama iki dakikaya biz bunu yeneriz. Yok tamam, olmayacak belli ki. Tamam bırak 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 bırak. Gönder beni. Mouse'un makrosuyla olmadı ya. Unlock World two to enter the holiday event and collect powerful pets.
Okey. O zaman biraz daha yemek yesin. Bu biraz daha yemek yesin. Olmadı ya. Makroyu A F K bıraksan. A F K World'de de mi çalışma var? Öyle bir şey mi var? Onu kaçırmış olabiliriz. Belki de A F K World'de çalışma vardır. Mes. Ya nerede bu A F K World? Dünya çok küçük ama ben niye bulamıyorum hiçbir şeyi? Winter Event. Winter. Winter Event. Confirm. Winter Event olmuyor. Artık kodları denemeyeceğim. Yeter. A F K Zone'da bir şey olmuyor ki ya. No script or macro required. Ne oluyor? Burada durdukça galiba kupa kazanıyor. Ben onu anlamadım. Daha o bin yılda bir tane şey yapacak yani. Bin yılda bir tane kupa verecek. Gereksiz. Hiç worth değil. Ben şimdi şurada bir ne çalışayım? Bacak çalışmışız. Kol çalışalım. Dünya küçücük ama çok karışık ya. Şuradan bir kol çalış abi. Oy. Oy. O P pet. Oo. Şunları basalım bir. Şunlarımız nerede? Potion'lar. iki x wins. Luck potion. iki x arms. Use. Tamam, iki x kol bas. Birazcık burada bir çalışalım. Biraz güç biriktirelim. Şimdi artık bence yenebiliriz bu adamı. Çünkü doksan iki K gücümüz var. Kollar falan da efsane. Göğüs, üst vücut falan iyi. Ama e, bacaklar tırt. Bacaklar hırt olduğu için sıkıntı. Gel. Gel. Şişko. Şişko. Mouse'un makrosunu da açtım var ya, imkansız bak. Hiçbir şey yapmıyorum ya. <laughs> Hayt. Hayt. Nasıl da yendim ama seni. <laughs> Patates. Sabah akşam patates. Aç. İkinci dünyayı aç. Yes. Oo. İkinci dünyaya geldik galibası. Şimdi iki K sekiz yüz on dört strength. Abi sekiz yüz on dört güç istiyor ama adama bak. Çıtır çıtır kolları var. bir nokta. Oo, ne ara milyonlara geldik ya. yirmi dört milyon mu? Dur bakayım, biz şunu yeneriz. Gel bakayım buraya. Gel. Gel. Seni şimdi koparacağım çocuk. Tamam. Seni aldık güzel. Ee, bu çocuğu aldık. Şimdi at bir altmış dört K sekiz yüz on dört bir milyon beş milyon. Abi şunu alabilir miyiz? Bunun bir milyon güç ihtiyacı varmış ama ittiriyorum seni. Seni ittiriyorum. Yok olmuyor. Bunu bıraktım. Bıraktım, olmuyor. Kafam patlayacak. Join'i açtım artık. Bir, bir daha join'i aç demeyin. Açtım. Ee, alamadık. O arkadaşı alamadık. Alamadık. Yav. Niye böyle oldu ki? Ee, biraz da yemek kasalım bari, değil mi? Bizim şimdi buradan çıkabilmemiz için kasmamız lazım. Ha, pet alalım. Dur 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 dur. İyi petler var burada. Dur, otuz K. otuz K'ya iyi. otuz K'lık alalım ya. Luck ne? Dur bakayım. Luck. Luck bastım. Şans bastım. Aç bakayım. Şans bastım. Fox. Fox. Şans bastım yüzde otuz dört mü yani? Bu mu yani? Şans bastım yüzde otuz dörtlük şey mi geldi? Arctic Fox. Abi şans potunu niye bastırdın lan o zaman bize? Aha iyi bir şey geldi bak. Zebra. yüzde on birlik. İyi iyi. İyi iyi iyi. Wave.
Tamam Fox. Şimdi şuradan petlerimize bakalım. Equip best desek şöyle. altı tane olan hiçbiri yok. altı tane olan bir şey olsa artı basardık ama on x workout. Abi şu petler çok pahalı ya. Petler aşırı pahalı. Şuna bak. on bir bin Roblox. Robux ben nasıl vereyim ya? <laughs> on bir bin Robux. Mümkün değil. Tamam, şimdi burada kasılacağız. Biraz da burada gücümüzü arttıralım. Ondan sonra şu arkadaşların hesabını teker teker alacağız, merak etmeyin. Şimdi bayağı bir ağırlık kastık. Şişkoluk kastık. Kol kastık, kaldı bacak. Şimdi geriye dönüp bir bacak atmamız lazım. Şuradan abi Luck Potion iki x Legs yüz iki x bacak kullan. iki x bacaktan bir takılmamız lazım. Kaç? bir beş beş. Şu olmuyor. Tamam, beş kırk oldu. Geç geç geç, bas bas bas. Tamam. Burada oluyor şu an. on k. on ikide şurayı arkadaşım çekilir misiniz? Hop şöyle. Tamam. O her workout için biraz daha hızlı git diyor. Aa, daha hızlandırdım şu an. <laughs> Çok iyi. iki iki veriyor ya. Çok iyiymiş. Tamam, yirmi beş. Şunu da al. Tamam, burada da çalış biraz. Şuradan kupa veriyoruz ama daha hızlı çalıştırtıyoruz. Tamam, şimdi kırk. Diğer tarafa geçebilirim sanırsam. Diğer tarafta kaçtan başlıyordu ki bacak ya? Kaç? otuz iki. Tamam, güzel. Hemen burada çalış. Bas buradan da bas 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 bas. iki yüz yetmiş sekizde bir yana geçeceğiz. Geç. Tamam. Kupaları biraz harcayalım ya. Değil mi? Kupalar iyi. Az bir kupa veriyoruz. Daha hızlı çalışıyoruz ama. Bak, bak bitti bile. Hop. Hadi bakayım. Çalış. Devam devam devam. iki yüz yetmiş kupa, yani kupamız azalıyor ama çok veriyor ya. bir elli sekiz olacak. otuz dokuz, kırk, kırk altı, elli altı. Yes. Tamam. Şuradan da azıcık basalım. iki milyon üç yüz yetmiş. Şu an bayağı güçlü olduk ya. Bir yirmi milyon oldu mu? Ha, on milyon gücümüz var. Gayet iyi. Gayet dombiliyiz şu an. Müthiş dombiliyiz şu an. Kupalarda gidiyor. Kupalarda bitecek. Tamam, şuna geç. Tamam, azıcık da şuna bas. Bas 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 bas. Train fast. Hadi hızlı çalış. Benim petim nerede ya? Abi ha tamam, petimiz takılıymış. Bir an korktum pet takılı değil diye. sekiz sekiz seksen dokuz olsun. Bence biz çok iyi gittik ya. Abi çok hızlı geldik yani. Valorant'ta ses çıkarmayan sistem bağırıyor şu an. <laughs> Roblox. Gayet iyi.
Tamam. Son bir de şuna takıl azıcık. Tamam yeter. Ay gelsin artık o şişko, nerede o? Dombik. Dombik. yirmi dört milyon mu? Ha, benim on yedi milyonum var ama ben seni şimdi alt edeceğim. Hem de mouse'umun makrosunu açarak. Hadi bakayım. Hmm. Ne oldu lan? He? Tırıvırı. He, ne oldu? <laughs> Yalnız üç yüz k wins diyor. Hayda, bunu auto battle yapmamız lazım o zaman. Auto battle istemem. Ben elimle, elimle yaparım. Dayı elimle. Bak bizim var ya, auto battle'ı açmamıza gerek bile yokmuş ki. Ayrıca da kupaları niye harcadık? Ben şu an ona üzüldüm. Keşke kupaları harcamasaymışız. Şöyle iki ittirince zaten gidiyor bu adam. Abi üç yüz K'yı nasıl biriktireceğiz ya? Yok mu bunun bir kısa yolu hacım? Markette falan kaça satıyorsunuz? beş bin mi? O ne abi, bin tanesi doksan dokuz Robux. Hmm, pahalı. iki yüz elli bin tanesi dokuz yüz Robux. Yok olmaz. Olmaz. O zaman bizim şurada biraz kasmamız lazım. Tamam. üç yüz K'mızı yaptık. Güzel. iki x win'imizi bastık. Şu agayı da indirdik ki. Neyin agasıysa artık anlamadık yani. <laughs> Ne agaymış ne agaymış. O yeni harita. Yeni map'te şimdi neler oluyor? Abi iki x win'imiz hazırken yetmiş beş milyon on üç milyon. Ben bu agayı alır mıyım? Billion mu? Ben bunu alırım. Dur bakayım. Mouse'un makrosuyla ben bunu alırım. Ben bunu net alırım. Alamıyorum. Alamadık. Biz bunu alamadık. Alamadık. Niye böyle oldu? Abi iki x'te win'imiz vardı ya. Neyse o zaman yine şey yapalım. Leg çalışma desek sekiz milyon dokuz milyon. Yes. Bunu bir çalış. Bunu bir çalış kral. Benden sana tavsiye. Bunu bir çalışsın. Şimdi burada bacakları bir kasalım. Şuradan bir e, bacak basalım. iki x legs. Use canım benim. Bas. Bas. iki x otuz yedi otuz sekiz milyon milyon veriyor. Tamam güzel. Gayet iyi. yetmiş sekize kadar devam. Kaç oldu? yetmiş, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Tamam. Şimdi burada iki yüz seksene kadar da burada. iki yüz seksen de biraz fazla olmuş bunun için. Biraz e, gitmiyor şu an. iki x legs'i baktık. Hala bak yetmiş sekiz iki yüz seksen arası çok açık abi bunun. Bekleyeceğiz. Join'i kapattım. O selam yazanlar yüzünden kapattım join'i. Tamam iki yüz seksen bir. Abi artık şunu yenebiliyor olalım ya. Gerçi bizim daha yeni haritayı açabilmemiz için çok ekmek yememiz lazım. Bacak basılacak da, böyle güç artacak da. Kaç? üç yüz otuz dört milyon, otuz yedi milyon, kırk milyon. Yani aslında iyi de güç gelmiş ya bir saniye. Ama otuz dört milyar diyor ya güce. Bakayım bu bunu yener mi lan? O onu yenemez ki. Aa, yenemezsin kral. Aa yeniyor. Makro açmış. Dur bakayım yenen adamın gücü kaç? Yenen adamın gücü kaç? Onu görmem lazım. on bir nokta iki milyar. Ha, onun da on bir milyar şeyi var. on bir milyar gücü var onun da. Tamam şu iki x X bir bitsin. Biz burada şey almadık. Pet almadık ya. Ama bir şey diyeceğim. Oha! Oha!
Yuh. Yuh ki ne yuh yani. <laughs> Açamayız ki. Abi mümkün değil ya. Mümkün değil. Mümkünsüz. Ben bunu yenerim. Ben ben bunu yenerim. Şu beş milyon. Dur bakayım. Bir üç yüz otuz yedi milyon. Tamam bak bir kere şunu yenebiliyoruz. Şunu iki tıklamaya yeneriz. Bunu bunu da yendik. Güzel. Kaç kaçtı ki bu? üç yüz otuz yedi milyon.
Boy boy.
Bye bye. Şimdi bir milyarlık dayıyı da indireceğim şimdi bak. Dayı. Dayı gidiyorsun dayı. Dayı gidiyorsun. Dayı aşağı gidiyorsun dayı. Ha, ya ne oldu dayı? Ya ne oldu? Sen bizi böyle gördün dayı ama öyle sakal bıyık birik, biriktirmeyle ne ya? <laughs> Bırakmayla diyecektim. Bırakmayla olmuyor. Sen gel beş milyarlık, dur bakayım seni alabileceğiz mi? Tilki adam. Adam timsah adam ya. Adam timsah adam ya. Biz bu timsah adamı alamayız. Timsah adam sıkıntılı. Timsah adam çok sıkıntı ya. Yok abi bizim bunu almamız mümkün değil. O zaman biz azıcık daha kasalım. Sonra bu haritayı bitirelim. Yeni haritayı açalım. Tamam bence artık yenebiliriz ya şunu. Şu adamı bence yenebiliriz artık. Çünkü üç otuz altı yani üç milyar otuz altı milyon gibi bir gücümüz var. Gel bakayım beş milyarlık şu, şunu zaten aldık. Şunu havada karada aldık. Kesin net. <laughs> Hemen adamı zıbarttık, zortlattık. Şimdi şunu da bence alırız ya. Mouse'un makrosundan yardım alarak ben bunu ittirmek isterim. Hadi! İt artık şu adamı. <laughs> Hadi. Hadi ne olur ittir şu adamı ya. Hadi. <laughs> Adamı ittiremiyoruz. Çok azıcık daha çalışmamız gerekecek. Bu adamı ittiremiyoruz abi. Ama en azından kafa kafaya kalıyoruz. Bir de böyle düşünün. Yani daha demin hiçbir şey yapamıyorduk. Yenemiyoruz ya abi. Yok tamam ittir beni. Hadi, hadi beni ittir. Şunu bir yenelim. Şuradan bir iki tane yumurta açalım ya. Hatta şuradan iki x win bas. Tamam. iki x win bastım. Şuradan birkaç tane yumurta açmak isterim. Yumurtalarımız da çok kötü bizim ya. Yumurtalar iyi olsa petler kötü. Hop tamam gel. Pet kaçtı. Oha! üç yüzlükten aç bir tane hadi. Fairy. Fairy deterjan markası değil miydi ya? <laughs> Fairy nereden çıktı? Bir tane de şundan aç. Ee, bir tane de luck iç. Luck iç. Luck'ımız var mı? Var. Tamam. Aç. Gelmedi. Gelmedi. Gecko pet. Petler nerede? Petler. Equip best. Tamam bu kaçmış? kırk beş x workout. Oo, biz yanlış yapmışız abi. Biz en başta aha sen bayılttılar mı seni? Uvu cat. Uvu'yu ittiriyor. Aa, Uvu, aha, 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 Uvu götürüyor. yirmi milyar, milyar gücü var. Tabii ki götürür ya. Ee, biz o zaman şu arkadaşı bir yenelim. üç beş kez bir iki yumurta daha açalım. Git kral. Geri git kral. Sağ ol kral. Biz bir daha yarışacağız. Start.
Gel kral. Oo, baga girdi. İki tane ittiriyoruz. Üç tane ittiriyoruz. Kaç tane ittirdiğimiz belli değil şu an. <laughs> Şuna bak, arka arkaya iki tane girdik. Gördünüz mü? Şöyle o zaman bir iki kez şu an baga girmedi. Daha demin ikisini de arka arkaya ittirdik ya. Git kardeşim benim. Tamam güzel kardeşim benim. Şunu aç. İyi çıkar mı? Çıkmadı. Bir daha aç. Fairy. İyi çıkmadı. Gekko Pet çıktı yine. Equip best. Tamam. Ee, o zaman şimdi bununla çalışınca bence olur. Şu arkadaşı. Şuraları bir daha çalış bakayım. üç elli dört. Kaç kaç veriyor şu an? Göremiyorum ki. üç kırk iki, üç kırk üç, üç kırk beş. Oo tamam. Oyunun ismi Sumo Simulator gibi bir şey olması lazım. Yani Sumo Wrestling Simulator gibi bir şeydi galiba. Tamam, şuradan da iki x bacağı bas bir. Yes. Abi bütün potionları harcadık ya. üç altmış beş, üç altmış sekiz, üç yetmiş bir. Şunu da bas. Hızlı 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 hızlı. Kupalar gitsin. Kupa önemli değil ya. Kupa gelir. <laughs> Tamam. dört billion. dört billion. Aha dur dur dur, yana geç. Tamam tamam güzel. dört milyonumuz oldu. Gayet iyi. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Şu arkadaşla seri seri takılacağız. Oradan alacağız kupaları. Kupaları hızlı çalışmaya basacağız. Git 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 git. Bas bas bas. Evet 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 evet. Hızlı olmamız lazım. Bas. on iki K on iki K vereceğiz. Hızlı bacak çalışacağız. Böylelikle daha mantıklı bir şey yapmış oluruz gibime geliyor. Git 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 git. Tamam güzel güzel. Abi bir de öne eğilip selam verme ya. <laughs> Vakit geçiyor. Benim potion'umun vakti geçiyor orada. İttir bak. Bir de selam veriyoruz ya. Adamı var tepe taklak ettik, bir de selam veriyor. Şu iki x win bitene kadar bu adamı hırpalayacağım. Bu adamı hırpalamamız lazım ki ondan sonra iki x legs sırasında kupa kullan, hızlıca bitir diyebilirim. Ondan sonra biz şuradaki robotu parçalarız. Son bir dakika. Son bir dakika bir altmış bir milyon. İyi güzel. Son bir dakikada bir altmış bir. Son kırk saniye. Son yirmi saniye. Rehber hocanın hayata max katkısı. <laughs> Ben bilemem abi. Son on beş saniye. Hadi iki tane daha güreşiriz. Hadi abi on dokuz. Sürem bitiyor. yedi, altı. Tamam beş. Son üç, iki, bir. At onu aşağı. Tamam güzel. Şimdi bak. Bak bak taktiğe bak, taktiğe bak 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 bak. iki x legizimiz var. Şuradan hızlı çalış. Tamam bak mantık bu işte ya. Abi mantık buydu. Biz başta yanlış yaptık. Oradan basacaktık iki x kupayı. Ondan sonra bir çalışmayı hızlandıracaktık. Mantıklı olan bu. Şuna bak. Kaç gücümüz oldu? yedi milyar. Gayet iyi. Kupalar bitene kadar gayet iyi bir hale geliriz. dokuz. Abi aha. Tamam o adamı şimdi hırpalayacağız. Rezal Rezal. Rezal'ın adamı hırpalayacağız. yüz altmış, yüz beş, yetmiş. Tamam kupalarımız bitti. Cancel. Tamam. Gel bakayım buraya. Sen ne şekil yapıyordun? Gel bakayım buraya. Gel, o oto tuşu da açtım. Güvenemem çünkü.
Git hadi. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oldu ya? Abi üç milyon win de çok basit ya. Bir saniye. Ama e, umarım yeni potionlar gelir oyuna. Yani biz bunun devamını da çekeriz. Ama yeni potionların gelmesi gerekir. Oho, yüz elli. Bir üç milyon yapıp bir sonraki haritayı açacağım. Güçlere bakacağım ya. Acaba ne kadar güç istiyor? Ona göre artık eğer YouTube'dakiler de oyunu beğendilerse bir like atmayı unutmasınlar ki beğendiğinizi anlayalım değil mi? Ona göre yeni videosunu çekelim. Son bir dört beş güreşimiz kaldı. üç milyon bir şey değil. bir otuz yedi var zaten. A S A S. Gel abim. Basit oldu ya. Bence basitti ya. Oyunda ilerlemek basit. Bir sürü potion verdiği için basit oldu. Çok fazla pot vermişler. bir doksan yedi, iki yirmi yedi, sanırsam son dört falan. Son. Hadi abi ittirsene. Niye ittirmiyorsun ha? Sağ tuşa basınca ittirmiyormuş. Son. Aa, ittir. Ya abi sağ tuşa basılı tutunca ittirmiyor yahu. İttir. İttir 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 ittir. iki seksen yedi üç. Tamam hadi bye. Hadi bye bye. Yeni haritayı aç. Aç aç aç. Ne var yeni haritada? Git. Gidemiyorum. Gidemem. Ah gittim. Bakayım. Oo, trilyonlar falan gelmiş, tamam. <laughs> Bence burada bitirelim. O trilyonları biz yapamayız. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Ya, sumo güreşçisi olduk. Güreşmeye çalıştık. Eğer oyunu izlerken eğlendiyseniz ve yeni bölüm gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yayınlarda gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın.